Merhaba, ismim Banu. Tarihi bir evi aldıktan sonra ne gibi süreçler sizi bekliyor onu anlatacağım. Tarihi evinizi onarırken seçebileceğiniz alternatifleri ve bunları uygulamak için izleyeceğiniz sürece basitçe bakacağız. Evi aldıktan sonra bir gece soğuk terler dökerek uyanabilir. Ben ne yaptım, bunu yaparken ne düşünüyordum, nasıl altından kalkacağım bunun diye evhamlanabilirsiniz. Sizi sabaha kadar uyku tutmayabilir. Olabilir, oluyor. Oysa bunu sizden önce binlerce kişi yaptı ve nasıl yapılacağının detayları, adımları mevzuatta detaylıca açıklanıyor. Tarihi evler çok büyük istisnalar dışında, mesela saraylardaki konaklar dışında ikinci derece korunması gereken tarihi eserler. İkinci derece tarihi eserlerde birinciye kıyasla çok daha fazla müdahaleye olanak var. Tabii ki izinler dahilinde. Bu izinleri almayı yadırgamamak lazım. Kendi mülkünüz olan evde yapacağınız bir değişikliğe devletin neden müdahale olduğunu sorgulayabilirsiniz. Ama unutmayalım ki bu evlerimiz biriciklikleri ve tarihin bir dönemine tanıklık etmiş olmaları, bir dönemin sanatsal ve mimari üretimini yansıtmaları sebebiyle ulusal bir mevzuatın koruması altında. Yapılacak müdahaleleri ikiye ayırıyoruz. Basit onarım ve esaslı onarım. Basit onarıma yapının iç dış boyasını yapmak, pencereleri, tesisatları değiştirmek, çatıyı onarmak dahil. Evin çürüyerek ya da bozularak eksilen mimari kısımlarının orijinal biçimlerine uygun olarak aynı malzemeyle değiştirilmesini içerir. Bozulan iç ve dış sıvaların ve kaplamaların yine orijinal biçimlerine uygun olarak yenilenmesidir. Bu kapsamdaki onarımlar için belediyedeki koruma, uygulama ve denetim bürolarına, kısacası KUDEB'e başvurup izin almamız gerekiyor. Ama bu izin süreci ne çok zor ne de çok uzun sürüyor. Belgelerin tümünü eksiksiz teslim ettikten sonra birkaç ay içerisinde başvurunuz sonuçlanır. Evinizde basit onarıma başlarken acele etmeyin. Çoğu tarihi ev sahibi evi aldıktan sonra o hevesle yaptığı ilk müdahalelerden pişman oluyor. Ve kötü onarımların düzeltilmesi hem zor hem pahalı. Hatta bunlar uzun vadede evinize zarar verebilir ve mülkünüzü değersizleştirebilir. Evinizde almanız gereken ilk önlem dış etkenlere karşı korunaklılık sağlamak. Su en kötüsü. Su evinizin azılı düşmanı. Ve mesela çatınızda delik varsa basit onarımı beklerken dahi evinize zarar verebilir. Böyle durumlarda evin dokusuna müdahale etmeyen ama geçici koruma sağlayan muşamba germek, olukları temizlemek gibi çözümleri hemen yapmanızı öneriyorum. Gelelim ikinci alternatif olan esaslı onarıma. Esaslı onarım dediğimiz evin içinde plan değişiklikleri, yapısal sistemde değişiklikler, mesela güçlendirme, mesela asansör ekleme, hatta rekonstrüksiyon bile buna dahil. Rekonstrüksiyon dediğimiz yapısal sistemin korunması kesinlikle mümkün olmadığında izlenen bir yöntem. Bu yöntemde sağlam parçaları ayırıp, koruyup, güçlendirip eve özgün malzeme ve teknikler ve koruduğumuz parçaları Lego gibi dahil ederek yeniden yapıyoruz.
Esas onarım yapmaya karar verdiyseniz öncelikle evinizin rölöve, restorasyon, restitüsyon aşamalarından oluşan proje ve raporlarını hazırlatmanız gerekir. Bunlar evinizle ilgili mimari çizimlerin yanı sıra tarihi araştırma, yapı malzemeleri, yapısal durum ve malzeme araştırmaları ve analizlerini bir de fotoğraf albümü içerir. Mimari uygulama projesinin yanı sıra inşaat, mekanik, elektrik ve peyzaj varsa uygulama projeleri de bu sürece dahil. Bu projeler bir koruma uzmanı mimar yönetiminde hazırlanır, ardından ilgili koruma bölge kurulu tarafından onaylanmaları gerekir. Projelerin hazırlanması uzman ekibin deneyim ve iş gücüne, yapının karmaşıklık ve detayların zenginliğine göre kabaca üç ila altı ay arasında, bazen çok daha fazla sürer. Ancak projelerin onay süreci daha uzun olabilir. Bu sebepten söz konusu bölge kurulundan proje onaylatmak konusunda deneyimli bir ofiste çalışmanız önemli. Ofisler önerilen proje ile birlikte evinize ait tapu, çap, imar durumu gibi belgeleri bir dilekçeyle kurul müdürlüğüne sunarlar. Bölge kurullarının gündemi başvuru esasına göre oluştuğu için başvuruların yığıldığı bir dönemdeyseniz projenizin gündeme alınması bile hemen olmayabilir. Kurul müdürlük içerisinden başvurunuzu değerlendirecek bir kişiyi, bir raportörü belirler. Bu raportör hem biçimsel hem de içerik olarak tüm değerlendirmeleri yapar ve bir rapor hazırlar ve proje ile birlikte bu raporu kurul üyelerinin değerlendirmesini sunar. Bu süreçte mimari ofisten proje üzerinde revizyonlar istenebilir ve her revizyon onayın uzaması demektir. Projeniz onaylandıktan sonra uygulama, yani evinize fiziksel müdahale aşamasına geçersiniz. Türkiye'de genellikle projeyi çizen ve uygulamayı yapan ofisler farklıdır. Ama ikisini de yapan bir ofis ile çalışmanız uygulama sırasında beklenmedik revizyonlar veya aksaklıklar çıkmasını da engelleyecektir. Evet, size anlatmaya çalıştığım şekilde tarihi evlerle ilgili yapacağımız herhangi bir müdahalede bir takım yasal başvurular yapmamız ve izinler almamız gerekli. Diğer yandan bu evlerin bize sağladığı pek çok yasal fayda da var. Mesela vergi muafiyetleri, mesela onarım konusunda maddi yardımlar. Bunlar hakkında daha fazla bilgi almanız için de bir video hazırladık. Ayrıca tarihi bir ev almadan önce yapmanız ve dikkat etmeniz gerekenleri de Tarihi Ev Sahibinin El Kitabı adlı kitabımızda okuyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.